Etli pilav. 6 kişilik. Pişirme süresi: tencerede kısık ateşte 25 dakika. Kullanılacak malzemeler: Kuzu eti 250-300 gram, kuşbaşı doğranmış yarım yağlı. Pirinç 2 su bardağı 500 gram. Soğan 1 adet. Tereyağı 3 çorba kaşığı. Su 2-3 su bardağı. Tuz 1 tatlı kaşığı. Karabiber 1 tatlı kaşığı. Yarım kilogram pirinci bir kapta 2 su bardağı sıcak suyla ıslatın. Yarım soğanı küp küp doğrayın ve tavada pembeleşinceye kadar kavurun. 250-300 gram kuzu etini küçük kuşbaşılar halinde doğrayın. Bu sırada tavadaki soğanların yanmamasına dikkat edin. Doğradığınız etleri tavaya koyun ve soğanlarla birlikte 5 dakika kavurun. Etlerin üzerine 1-2 parmak etleri aşacak şekilde sıcak su dökün ve kısık ateşte etler pişene kadar yaklaşık 15 dakika kaynamaya bırakın. Ayrı bir tencerede 1,5 çorba kaşığı tereyağı eritin. Pirinci soğuk suyun altında yıkayın ve süzün. Süzdüğünüz pirinçleri kızdırdığınız 1,5 çorba kaşığı tereyağında kavurun. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 tatlı kaşığı karabiberi ilave ettikten sonra kavurmaya devam edin. Kaynayan etleri suyuyla birlikte pilav tenceresinin içine boşaltın ve tencerenin kapağını kapatın. Tüm malzemeyi 10 dakika kısık ateşte pişmeye bırakın. Pilav suyunu çekince tencerenin altını kapatıp 5 dakika dinlenmeye alın. Ilık olarak servis yapın. Pirincin arasına isteğe göre yeşillik koyabilirsiniz. Pilavın yapımında et olarak kuşbaşı doğranmış kuzu eti kullanabileceğiniz gibi haşlanmış ve didilmiş tavuk eti de kullanabilirsiniz. Afiyet olsun.